Memati'cim, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Sen Ersoy'u ifadesini almak için çağır, gerisine karışma.
Adliyede adam mı öldüreceksin?
Ben mekan seçmem. Adliye olur, yol olur, hastane olur. Hem senin de işin kolaylaşır. Dosyayı kapatırsın.
Peki sonra? Sonra seninle ilgili ne işlem yapacağız?
Müebbet ver. Ne olacak? Canın sağ olsun.
Bir Ersoy için kendini feda edeceksin.
O bir Ersoy dediğin adam benim çocuğumu öldürdü.
O senin çocuğunu öldürdü. Sen kendini öldürtmek istiyorsun.
Savcı hanım, senden bir şey istiyorum. Akıl istemiyorum. İşini yap, ifadesini al.
Senin başka işin yok mu?
Yok.
O zaman akşam yemeğe götür beni.
Ben sana ne diyorum, sen bana ne diyorsun ya?